Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber zeytin salatası hazırlayacağız. Buyurun malzemelere geçelim. 200 gram yeşil çekirdeksiz zeytin doğradım, hazırladım. 1 tane kapya biberi, 3 tane yeşil biber, yarım çay bardağı zeytinyağı, çeyrek çay bardağı nar ekşisi, 1 tane limon suyu, yarım tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 diş sarımsak, taze naneye ihtiyacımız var. Buyurun yapmaya geçelim. Önce sosumuzu hazırlayalım. Sarımsağımı, tuzumu, pul biberimi, kekik, limon, zeytinyağı ve nar ekşisini bir kaba alıyoruz. Şöyle karıştıralım. Kabımıza zeytinleri, nanemizi, biberleri de alalım. Şöyle bir karıştıralım. Sosumuzu da dökelim. Çok kolay bir salata. Ben hepsini doğrayıp hazırlayınca kahvaltılarınıza yakışacak, misafir sofralarına. Çok güzel bir salata. Zeytin salatam servise hazır. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.